Olimpik Lyon mali borçlar sebebiyle ikinci lige düşürüldü. Muhtemelen bu sebepten dolayı da yıldız futbolcuları takımdan ayrılacak. Bu durumda Lyon'un tekrar üst lige yükselmesini zora sokacaktır. Fakat hiç sorun değil. Ben bugün Lyon'un başına geçiyorum. Amacım Lyon'u tekrar üst lige çıkartmak, Fransa Ligi'nde şampiyon yapmak ve bir Avrupa Kupası kazandırmak. İşimiz hiç basit değil arkadaşlar çünkü Lyon'un kadrosuna bakın oğlum, kimse kalmamış. Takımın küme düştüğünü duyan yıldız futbolcular takımdan birer birer ayrılmış arkadaşlar. Enteresan. Gerçekten çok şaşırdım. Bir anda çıktı bu haber önüme ve hemen Lyon videosuna oturdum arkadaşlar. Bence gerçek hayatta Lacazette, Matic, Tolisso gibi isimler Lyon'da kalacaktır ama birçok futbolcu da bence Lyon'dan ayrılacaktır. Özellikle Mikautadze'nin ve e, burada Pereira'nın farklı takımlara gitmesini düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Bir de şu Thiago Almada'yı bu sezon yeni almışlardı. Bu çocuk da çok şanssız çıktı abi. Takım direkt ikinci lige düştü. E, gerçek hayatta da böyle bir şey olacağı için yıldız futbolcuları teker teker serbest bıraktım. Hangisi gidecek, hangisi kalacak orada tam emin değiliz. O yüzden ben bütün yıldızları gönderdim ve transfer bütçem yalnızca on altı milyon euro. Bu bütçeyle bu takımı toparlamak çok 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 zor arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz biliyor musunuz? Altyapı çalışması başlatacağım. Altyapıdan bir kaleci bir de santrafor bulursak çok çok iyi olacak arkadaşlar. Onun dışında bonservisiyle de stoper transfer etmemiz lazım. Hatta iki tane stoper alırsak çok çok iyi olur. Lig ikiden de düşmek istemiyoruz. İlk öncelikle yetenek avcısını yani altyapı çalışmamızı başlatalım. Avrupa dedik. Fransa'ya göndermek istiyorum. Zaten bir Fransa takımıyız arkadaşlar. Ee, üç ay diyelim. Bize bir santrafor bulur diye düşünüyorum. Santrafor ve ofansif orta saha bulursa çok çok iyi olur. Hemen yetenek avımızı başlattık. Bir tane daha yetenek avcısı tutmak istiyorum vallahi. Şöyle Bulgaristan'da bir yetenek avcısı varmış. Onu da tutalım. Bu arkadaşla da potansiyelli bir kaleci arayacağız arkadaşlar. Arayışımız o yönde olacak. Yine Fransız bir isim bulmasını istiyorum ama bu ülkeye zaten göndermiştik. O zaman Alman bir kaleci bulsun bize. Haydi bakalım, burayı da başlattık. Kaleci de buluyorlar. Şimdi de transferlerimize geçelim. Bonservisiyle stoper getireceğiz arkadaşlar. Sol ayaklı bir stoper buldum. Belasyan ve Fransız. Belki de küçüklüğünde Lyon'u tutuyordur arkadaşlar. Takımını bu halde görünce ülkesine geri dönmek isteyebilir. üç buçuk milyon euro teklif ettik Leverkusen'e. Sonraki satıştan pay istiyorlar ama valla pay vermek istemiyorum. Belki Belasyan'ı ileride satabiliriz. Çünkü mali sıkıntılarımız var. Paramız yok abi. dört milyon euro istiyorlar. O kadar da fazla veremeyiz hocam. Zaten o kadar paramız olsa biz bu kulübü küme düşürmezdik ya. Hadi üç nokta altıyı kabul et. üç nokta yedi yüz elli güzel pazarlık. İlk stoperimizi transfer ettik. Diğer stoperimiz sağ ayaklı. bir doksan iki boyunda Willy Kambwala, yetmiş overall'a sahip, on dokuz yaşında ve Fransız. Fransız futbolcuları teker teker topluyoruz arkadaşlar. Bizim bir an önce yeniden üst ligi yükseltmemiz, yükselmemiz lazım. üç nokta yedi milyon teklif ettim abi Kambwala için. Satıştan yüzde on iki pay istediler. Çok. E, payı kaldırdık. üç nokta yedi yine teklif ettik. dört nokta sekiz istiyorlar. Böyle bir fiyat yok. Bak böyle bir fiyat yok hocam.
dört milyon teklif ediyorum size. Fazla da abartmayın. dört nokta iki yüz elliyi kabul edelim. İkinci stoperimizi de başarılı bir şekilde transfer ettik. Stoper tandemimizi oluşturduk arkadaşlar. İki Fransız stoperi transfer ettik. Gayet iyi oldu. Fransız isimler bize yardımcı olacaktır. Başka da transfer yapamıyoruz arkadaşlar. Elimizdeki bütçede altyapıdan getireceğimiz çocuklara sözleşme vereceğim ve antrenör tutacağım. Bu arada takımdan çok fazla yıldız isim gitti ama potansiyelli birkaç isim de takımda kaldı. Malik Fofana büyük potansiyeli var, takımda kaldı. Ernest Numo aynı şekilde iki kanadımız da çok potansiyelli arkadaşlar. Onun dışında bir de Kumbedi sağ bekimiz potansiyelli. Başka da bir isim yok zaten. Geri kalan bütün yıldızlarımızı kaybettik. Ama bir şekilde yeniden o üst lige çıkacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Kadro bu şekilde. Belki bu kadro Lig ikiden Lig bire yükselebilir ama istemiyorum abi. Bir sezon en azından burada takılalım. Futbolcularımızı geliştirelim istiyorum. Mali durumumuzu bir toparlayalım istiyorum. Ben şimdi altyapı raporlarını incelemeye kaçıyorum arkadaşlar. Potansiyelli isimler bulduğumda döneceğim. Altyapıya çok iyi bir kaleci kazandırdık arkadaşlar. Alman kaleciyi bulduk. on yedi yaşında yetmiş altı ve doksan dört arası potansiyeli var. iki sıfır bir boyunda iki metre altmış iki overall'u var. Evet ama onu alt ligde geliştirebiliriz. İlerleyen sezonlarda bize çok yardımcı olacak. A takıma yükseltiyoruz. Ve düzenli bir şekilde oynayabilmesi için de mevcut yirmi sekiz yaşındaki kalecimizi kovacağız arkadaşlar. Başka bir opsiyonumuz yok. Klein'i oynatacağız. Aynen, bizim bir sürü kalecimiz varmış ya, onları kovalım şimdi. Altyapıdaki çocuğun oynaması lazım arkadaşlar. Sen git, serbest kal. Şu Duset'te altmış dört overall'u var ama gelişeceğini düşünmüyorum. Potansiyeli yoktur çünkü bizim Klein'in büyük potansiyeli var. Orada bile yazıyor, ekranda bile yazıyor arkadaşlar. Geliştirmeye çalışacağız. Son olarak bir santrafor bir de ofansif orta saha için altyapı çalışması başlatmıştık. Çok potansiyelli isimler bulduk. Bir tanesi on dört yaşında. Vallahi A takımda oynatamayacağız şu anlık ama yedek kulübesi için ileride yardımcı olabilecektir bunlar bize ve şu isimler çok iyi olacağını düşünüyorum. Matis Lamy altmış dokuz ve doksan üç arasında potansiyeli var. on yedi yaşında, şimdiden A takıma yükseltilebiliriz. Santraforumuzu bulduk galiba. Bir tane de merkez orta saha bulmuş. İstememiştik ama olsun. Altyapıya ben bir tane daha bu arada ofansif orta saha getirmiştim. Ona da hemen bakalım abi, santraforumuz kaç overall? O çok önemli. altmış üç. Tamam. A takıma yükseltiyoruz. Merkez orta saha altmış beş overall. Onu A takıma yükseltiyoruz. Bir de şurada ofansif orta sahamız var. Andrews elli dokuz overall var. Onu da A takıma yükselteceğiz. Hemen yeni yükselttiğimiz isimleri ilk on bire koyacağız ve onların yerindeki isimleri serbest bırakacağız ki arkadaşlar bizim çocuklar altyapıdan getirdiğimiz isimler oynayabilsin. Lami'yi getirdik altyapıdan. Ofansif orta saha getirdik altyapıdan. Başka opsiyonu var mı çocuğun? Yok. Tamam. Bir de merkez orta saha getirmiştik. Ee, nerede? Garcia değildi lan. Nerede bizim merkez orta saha hocam? Şu Po-, Pages. Aynen. Pages'i de buraya yerleştirdik. Bunların yerine oynayan isimleri serbest bırakacağız. Ki onlar da takımın yüksek overall'lı isimlerinden abi. Birisi Tesman'da oynayabilmesi için mecburen serbest bırakıyoruz. Onun dışında şu santraforu serbest bırakıyoruz. Sanki benim bildiğim bir santrafor daha var. Aynen şu, şu arkadaşı da serbest bırakıyoruz. Ve bu kadarız. İlk sezon için gayet iyi işler yaptık. Altyapıdan toplam üç kaleci dahil dört isim kazandırdık. iki tane stoper transfer ettik ve bu kadar. Bakalım ilk sezon neler yapacağız? Lig bire yükselebilecek miyiz? Sezonun sonuna geçelim.
Ligin sonuna geldik. Üçüncü sıradayız arkadaşlar. Maalesef doğrudan Lig bire yükselememişiz. Yükselme playofflarına kalmışız. Playoff'taki ilk rakibimiz Bastia ve ben bir an önce Lig bire yükselmek istemiyorum. Bir sezon daha burada geçirsek, altyapıdan çıkarttığımız isimleri geliştirsek çok çok iyi olacaktı arkadaşlar. İlk maçı simüle ettim. Ne oluyor? iki bir kaybettik. Acaba rövanş maçı var mı? Vardır muhtemelen. Rövanş maçı yokmuş arkadaşlar. Lig ikide kaldık. Lig bire yükselemedik. Seviniyorum. Çünkü sebebini söyledim arkadaşlar. Altyapıdan çıkarttığımız çocuklarla bir daha Lig bire yükselsek e, Lig ikiye yeniden düşecektik. Öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Ama bir sezon daha burada kalarak bu topçuları, bu futbolcuları yetmiş over'ın üstüne çıkartabiliriz. Ardından Lig birde mücadele edebiliriz. Hemen performanslara bakalım. Ardından yeni sezonumuza geçelim. Kadro merkezi dedik, istatistikler dedik. En golcü oyuncu Numa on bir gol altı asist. Malik Fofana on gol on üç asist. Abner Vinicius altı gol. O Pages beş gol iki asist. Altyapıdan yükseltmiştik Pages'i. Onun dışında santraforumuzda üç gol bir asist yapmış. <laughs> Çok kötü performans ama özellikleri kötü arkadaşlar. Bir an önce bitiricilik özelliklerini geliştirelim ki e, gol atabilsin. Tamam, devam ediyoruz. Yeni sezonumuzda da yine aynı şekilde Lig ikide mücadele edeceğiz. İkinci sezonumuza geçelim. İkinci sezonumuzdayız. kırk dokuz milyon euromuz var ama gerçek hayatta Lyon'un mali problemleri var arkadaşlar. İlk sezon futbolcularımızı gönderdik. Yıldız futbolcuların yüksek maaşlarından çıktık. Bu sayede hem altyapı çalışması yapabildik hem de iki tane bonservisiyle stoper transfer edebildik ki bunlara da çok fazla para harcamadık. Ama ikinci sezonumuzda böyle direkt kırk dokuz milyon euro harcamak istemiyorum arkadaşlar. Hatta bu sezon transfer yapmayı bile düşünmüyorum. Çünkü kırk dokuz milyonu harcasak, birkaç tane yıldız getirsek buraya direkt Lig bire yükseleceğiz. Gerçekçi olmayacak. O yüzden o kırk dokuz milyonu kullanmayacağım. İkinci sezonda mali sıkıntılarla mücadele ediyoruz gibi geçireceğiz arkadaşlar. Futbolcularımıza güvenmekten başka bir çaremiz yok. Vallahi o kadar param varken ama antrenör sayımı arttırırım vallahi. Sanırım birkaç tane daha hakkım vardı. Vallahi beş tane hakkım varmış arkadaşlar. Transfer yapamazsam ben antrenörlerimin kalitesini arttırırım ki futbolcularımı hızlı bir şekilde e, geliştirebileyim arkadaşlar. Buna bari izin olsun. Son olarak bir de gelişim planı vermem gereken futbolcular var arkadaşlar. Kalecimize altı haftalık şöyle bir plan ayarlayalım. Onun dışında stoperimizi ayarlayalım. Yeni defanslarımızı da bir an önce geliştirelim arkadaşlar. Onların gelişimi çok iyi, çok önemli. Özellikle defanslarımın Malik Fofana'yı geliştirelim. Onun dışında Divarra'yı geliştirelim arkadaşlar. Yarı kanat diyoruz. Altyapıdan çıkarttığımız çocukları da geliştirelim. Güzel ya. Bence iyi gidiyoruz. Ben bu çocuklara güveniyorum. Altyapıdan çok iyi isimler bulduk. Şu çocuğun gelişmesi çok önemli. Gol makinesi antrenmanı yaptıralım. Bitiricilik özellikleri bir an önce artsın. Evet, Fransa ikinci ligde kalmaya devam arkadaşlar. Paris F C yeniden yükseldiği gibi küme düşmüş. Saint-Étienne de aramıza katılmış. Peki, sıkıntı yok. Hedefimiz bu sezon Lig bire yükselmek. Bakalım başaracak mıyız?
Sezonumuzun sonuna geldik ve Lig birdeyiz arkadaşlar. Evet, ikinci sıradayız ama doğrudan yükseliyoruz. Paris F C şampiyon olarak yükseliyor. Biz ikinci olduğumuz için yükseliyoruz. Playoff'a falan kalmadan, playoff'la uğraşmadan doğrudan Lig bire çıktık ve çok güzel oldu. Bir de transfer yapmamıştık abi bu sezon. Mali yüklerimiz vardı ama Lig bire yükselme parası falan vesaire derken bence rahatlamışızdır. Bir dahaki sezon transfer yapmaya başlarız arkadaşlar. Hemen istatistiklere geldim. Acaba kalecimiz yetmiş üç overall, altı overall birden gelişmiş. En golcü oyuncumuz da Ernest Nuamah yirmi iki gol dokuz asist. Malik Fofana on beş gol yedi asist. Mathis Lamy on gol yedi asist. Santraforumuz. Pages orta sahamız altı gol beş asist yapmış. Stoper Bolesa üç gol bir asist yapmış. Kadro bu şekilde. Bir de ilk on birde bakmak istedim arkadaşlar. İyiyiz ya. Harbiden iyiyiz. Hiç fena değiliz. Yeni sezonumuza geçebiliriz. Yeni sezondayız. Lig birdeyiz. Olimpik Lyon yeniden Lig birde. Zor takımlara karşı mücadele edeceğiz. Fransa birinci Lig'deyiz ve doğrudan Fransa ikinci Lig'e düşme ihtimalimiz de var. Çünkü kadromuz asla Lig bir seviyesinde değil arkadaşlar. Biz bu oyuncularla neler yapacağız gerçekten bilmiyorum. Bizim acilen bir ofansif orta sahaya ihtiyacımız var. Onu size söyleyeyim. Bence santrafor da getirebiliriz. Tabii ilk işim üst lige çıkar çıkmaz maaşlarda iyileştirmeye gitmek arkadaşlar. Oyuncuların maaşlarına bir zam yapayım. Bizle ikinci ligde çok zor zamanlar geçirdiler ama artık e, maaşları yenileme vakti. Sözleş-, serbest kan bedellerini de teklif ediyor, kabul ediyorum. Malik Fofana zaten bize çok şey kattı arkadaşlar. Maaşlarda hemen iyileştirmeye gidelim. Keşke X tuşum çalışsa, anca çalışıyor. Kambamba'nın da sözleşmesini yenileyelim. Var mı parasını arttırmadığımız varmış. Tamam, herkesin parasını yükselttik. Ve şimdi dediğim gibi bir ofansif orta saha, bir de santrafor getireceğiz. Transfer bütçemiz ne kadar hocam? elli yedi milyon euro. İlk olarak ofansif orta saha transferini yapacağım. Asla potansiyeline ulaşamayan eski bir Wonderkid Hannibal Mejri'yi almaya çalışacağız. United'daydı. Ee, bayağı Wonderkid'ti. FIFA yirmi iki mi FIFA yirmi bir mi? O zamanlarda bayağı Wonderkid'ti işte. Ben o zaman FIFA'da çok oynamıyordum ama bir Wonderkid'liğini biliyorum arkadaşlar. Potansiyelli bir oyuncuydu bir FIFA'da. Hangi FIFA'da olduğunu yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Ben bilmiyorum. Ee, almaya çalışacağız. Zor bir transfer olabilir. Burnley'de on dokuz buçuk milyon euro ilk teklifim olacak arkadaşlar. yirmi milyon euro istiyorlar. Ee, tabii ki yirmi milyon vermeyeceğiz. Sonuçta asla potansiyeline ulaşamamış bir oyuncu ama biz Lyon'da onu eski gücüne, e, potansiyeline ulaştırabiliriz belki. Bize böyle futbolcular lazım abi. yirmi milyon teklif ettim ve kabul ettiler. Lig bire, yani Fransa'nın en üst ligine yükselir yükselmez Hannibal'ı transfer ettik. Şimdi bir tane de santrafor bulduk arkadaşlar. Vallahi yeni Mikautadze'mizi bulmuş olabiliriz. Onun Nijeryalı hali. Boyları falan da aynı, yanlış bilmiyorsam. on dokuz yaşında yetmiş beş overall'lık Eleni Kana'yı almaya çalışacağız. Geçen sene o da çok iyi bir wonderkid'ti ama yanlış hatırlamıyorsam eğer, ki yanlış hatırlıyor olabilirim, bir sakatlık yaşadı arkadaşlar. Monaco'ya bu sezon transfer olmuştu ama Sanki bir uzun sürede sakatlık yaşadığını hatırlıyor gibiyim. on altı milyon teklif ettim Monaco'ya ve direkt kabul ettiler. Yeni santraforumuza, yeni Mikautadze'mize kavuştuk. Şimdi yetmiş bir over'lık santraforla vallahi çok zorlanırdık Lig birde, yalan yok. Ilenikhena iyi oldu. Onun dışında altmış üç over'lık bir ofansif orta saha da aynı şekilde bizi çok yorardı. Hannibal da buraya iyi oldu arkadaşlar. Bence küme düşecek bir takımımız yok. Her türlü Fransa Ligi'nde kalabileceğimizi düşünüyorum ama üst sıralara oynamamız biraz zaman alacak. Çünkü futbolcularımızı geliştirmemiz lazım. Sezonun sonuna geçelim. Sezonun sonuna geldik arkadaşlar. Küme düşmemişiz. Küme düşme hattından uzağız. Vallahi bu güzel bir haber ama ligi dokuzuncu sırada bitirmişiz. Güzel ya, okey. Ee, Avrupa kupalarına katılmaya çok çok uzağız arkadaşlar. Fransa Ligi'nde bayağı durumlar değişmiş ya. Lorient alt lig takımıydı. Yükselmişler. Dördüncü bile olmuşlar. Vallahi helal olsun. Kupa'da Fransa'da tabii ki yokuz. Ve herhangi bir şekilde Avrupa kupalarında zaten yoktuk. Demek ki transferler işe yaramış. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Hemen kadromuza bakalım. Ilenikhena seksen overall, Hannibal'da seksen overall olmuş. Güzel. Potansiyeline ulaştırabileceğiz belki de onu. Kadro çok iyi. Herkes gelişiyor arkadaşlar. Bir de bireysel performanslarımıza bakalım isterseniz. Kalecimiz yetmiş dokuz overall oldu. Alt yapıdan getirdik onu abi. Güvendik. En golcü oyuncumuz Ernest Nuamah. on beş gol üç asist. Ilenikhena on beş gol dört asist. Malik Fofana altı gol beş asist. Divara merkez orta sahamız iki gol iki asist. Ve bir diğer merkez orta sahamız, bu çocuğu da altyapıdan getirmiştik. iki gol beş asist yapmış. Hannibal'ın performansı gerçekten kötü. Yalan yok. iki gol sıfır asist. Yeni sezonumuza geçelim. Yeni sezona altmış beş milyon euroluk bir transfer bütçesiyle girdik arkadaşlar. Bütün hepsini kullanmayı deneyeceğim. Yani artık mali sorunumuz falan kalmamıştır diye düşünüyorum. Bayağı zaten yıldız futbolculardan çıktık. Oyuncularımızın maaşları da az. Bence mali problemlerimiz yoktur. Lig birden de para alıyoruz. Ee, peki nereye <laughs> transfer yapacağız? İşte bu haber biraz beni düşündürüyor arkadaşlar. Çünkü futbolcularımız daha genç. Bunların hepsini geliştiririz. Baksanıza. Tamam, sol bek. yirmi yedi yaşındaki sol bekimizi değiştiririz. Onu da yedek kulübesine atarız arkadaşlar. Ve yedek kulübesine takviye yapabiliriz. Çünkü takımda yalnızca on sekiz kişi var. İlk öncelikle ilk on bire bir sol bek getirelim. Geçen sezon Strasbourg'da yine Fransa Ligi'nde kiralık olarak forma şansı bulan Valentin Barco'yu almayı deneyeceğiz. Brighton'ın futbolcusu ama şu an Manchester United'a transfer olmuş. United'da ne işin var hocam? Biz genç potansiyelli oyuncuları avlamayı severiz. Şimdi sana piyasa değeri olan otuz üç milyon euroyu ben ilk öncelikle bir teklif etmek istiyorum. otuz sekiz nokta üç istiyorlar. Tam ortada otuz beş milyon euro da el sıkışacağımızı düşünüyorum. Ne diyorsunuz hocam? Kabul ettiler. Sol bek sıkıntımızı çözdük. yirmi bir yaşındaki Valentin Barco'yu transfer ettik. Evet, ilk on bire de onu yerleştirelim. yirmi iki yaşındaymış bu arada. Yaşını unutmuştum. Şimdi yedek kulübesine bakıyoruz. Santrafor yedeğimiz var arkadaşlar. Sol bek yedeğimiz de var. Hadi orta saha yedeğimiz de var diye düşünelim. Bizim acilen kaleci yedeğine ihtiyacımız var. Stoper yedeğine ihtiyacımız var.
Ofansif orta saha, merkez orta saha yedeğine ihtiyacımız var ve bir tane de kanat yedeğine ihtiyacımız var. Bakalım hepsini bu sezon getirebilecek miyiz? Lyon bir Fransa takımı arkadaşlar. Yedek kulübümüzde Fransız futbolcuları doldurmak istedim. İlk öncelikle kaleci yedeğimizi alalım. Umarım bütün hepsini getirmek için bonservis ücretimiz, vereceğimiz paralar yeterli olacaktır arkadaşlar. iki milyon teklif ettim kaleci yedeğimize. iki nokta iki direkt kabul ediyorum. Kaleci yedeğini hallettik. Hız kesmeden stoper yedeğimize geçiyoruz arkadaşlar. yirmi yedi yaşında tecrübeli bir isim almak istedim yedek kulübesine ve biraz pahalı olacak. yedi buçuk milyon euro teklif ettik kulübüne. Ne diyecekler? Direkt kabul ettiler. Stoper yedeğini de hallettik. Şimdi ofansif orta saha yedeğine geçiyoruz arkadaşlar. Biraz değişik bir isim var. Adil Aouchiche diyelim. Yani Adil diyeceğim ben. Adil'i getireceğiz. Sözleşmesi bitiyor bu Adil'in. beş nokta dokuz milyon ilk teklifim olacak vallahi. altı nokta yedi istiyorlar. Çok istediniz hocam. altı milyon euroyu gel kabul et, anlaşalım, kabul ediyorlar. Ofansif orta saha yedeği de tamam. Son olarak bir transferlik bütçemiz kaldı arkadaşlar. Defansif orta saha yedeğimiz şu an aktif olarak var. Merkez orta saha yedeğini erteleyelim. Abdullah Bağ'ı almaya çalışacağım arkadaşlar. Kanat yedeğimiz yok. Umarım uygun da bir fiyata alabiliriz. Şöyle direkt üç dedik. üç nokta bir milyon euro teklif ettim. Bizden işte o defansif orta saha yedeğimizi istediler. Vallahi veremeyiz kardeşim, kusura bakma. üç nokta iki milyon teklif ettim. Piyasa değerini teklif ettim ve kabul ettiler. Yaptığımız transferlerle yedek kulübemizi doldurduk. Bir dahaki sezonda bir merkez orta saha yedeği getiririz tabii ki arkadaşlar ama şu anlık gerçekten bütçemiz bitti. Hemen yedek, yeni yedeklerimizi de şöyle yerleştirelim. Stoper yedeğimiz ve kaleci yedeğimiz de var. İki yedek hakkımız kaldı. Sol orta saha yedeği getiririz muhtemelen ve merkez orta saha yedeği getiririz. Yedek kulübemiz dediğim gibi tamamlanmış olur. Kadromuz bu şekilde. Bu sezon Valentin Barco'yu da transfer ettik. Yedek kulübesinde el attık. Bakalım ne fark olacak. Sezon yine bitti arkadaşlar. Tabii ki artık küme düşme hattından çok çok uzak bir takımız. İyi bir takım haline geldik. Lille de bayağı durumu değiştirmiş arkadaşlar. on üçüncü sırada bitirmişler. Belki de bizden sonra onlar küme düşecek. Biz ligi beşinci sırada bitirmişiz arkadaşlar. Sanırım en ucundan, böyle ucundan bir konferans ligi bileti kazanmışız. Umarım Avrupa kupalarında mücadele edebiliriz. Şampiyon Paris olmuş. Ve bir dakika, Kupada Fransa'da finaldeyiz. Rakibimiz Paris Saint Germain. Lyon'u ikinci ligden çıkartıp dört sezon içinde yanlış hatırlamıyorsam, bakayım aynen dört olması lazım. Bir kupa kazandırma ihtimalimiz var ve başarırsak çok çok iyi olacak. Bahaneli ilk on birimizde görüyoruz arkadaşlar. Çok iyi bir ilk on birimiz var. Hemen maçı simüle ettim abi. üç sıfır kaybettik. Paris'le baş edemiyoruz. Olsun abi, bu takıma finalde gösterdik. Zaten ilk on birimizi görmüştük. Hemen bireysel performanslara geçtim. En golcü oyuncu Ernest Nuamah yirmi yedi gol bir asist. İleni Kano on beş gol iki asist. Malik Fofana yedi gol üç asist. Valentin Barco dört gol ve Poges orta sahamız dört gol sekiz asist yapmış. Diğer oyuncumuzun performansları bu şekilde. Hannibal'ın skor katkısı gerçekten sıfır. Sıfırdan da beter arkadaşlar. Yeni sezonumuza geçelim. Yeni sezonumuza geçtik. Hedeflerimizden birisi Avrupa'da kupa kazanmak arkadaşlar ve hazır konferans ligi gibi basit bir ligde mücadele edecekken bu kupayı kazanalım istiyorum. Bizim acilen Çok kaliteli bir stopere ihtiyacımız var. Defans hattını çözersek bence hücum hattı bir şekilde kendini toparlayacaktır. Paramız da varken Fransa milli takımının stoperlerinden bir tanesi olan Wesley Fofana'yı transfer etmek istedim. yirmi yedi yaşında seksen dört overall'u var ve Lazio'da artık finansal durumları toparladık. Yani Lig birde üst sıralara yavaş yavaş yükselmeye başladık. Avrupa kupalarına katılım sağlayabiliyoruz. Vallahi başkan da durumu toparlamıştır diye düşünüyorum eğer boş boş oturmuyorsa. Kırk yedi milyon teklif ettik. elli milyon istiyorlar. Paramız var, kabul edebilirim. Çok iyi bir stoper transfer ettik. Tecrübeli de bir isim ve bize bir yardımcı olacaktır. Güzel oldu arkadaşlar. Şu Kambala beklediğim gelişimi yapamamıştı zaten. Potansiyeli de düşmüştü. Onu artık yedek kulübesine çekelim. Bizim seksen dört overall'lık Wesley Fofana'mız var arkadaşlar. Ve sanırım kaptanlık pazı bantını da hak ediyor abi. Direkt verelim. Bu arada serbest vuruşları bir düzenleyelim lan. Serbest vuruş isabeti elli dokuz olan adam serbest vuruş kullanıyor. Ve maalesef Hannibal'a kaldı galiba bu işler arkadaşlar. Çünkü en iyisi o gibi gözüküyor. Uzun serbest vuruş. Bu sezon konferansta değil Avrupa Ligi'nde mücadele ediyormuşuz arkadaşlar. Ama Avrupa Ligi de bence basit bir ligdir. Bakalım kimler var arkadaşlar. Newcastle gördüm. Elenir gider. Beşiktaş güçlü olabilir, evet. E, Atletico Madrid, Arsenal, Milan. Bu üçü birbirine elese keşke ya. Hadi bakalım. Eşleşmelere bağlı olarak bence Avrupa Ligi'nde iyi işler yapabiliriz arkadaşlar. Sezonumuzun sonuna geçelim. Ligin sonuna geldik arkadaşlar. Beşinciyiz. elli sekiz puan toplayabilmişiz. altıncı Monaco'nun da elli sekiz puanı var bu arada. Ama averaj farkı sayesinde biz beşinci sıradayız. Ve bir dahaki sezon yine Avrupa Kupalarına katılım sağlayabileceğiz. Copa'da Fransa'da maalesef finale kalamamışız arkadaşlar. Monaco ve Paris finali var. Bakalım Avrupa Ligi'nde neler yaptık abi. Lig etabını ikinci sırada bitirmişiz. beş galibiyet, üç beraberliğimiz, sıfır mağlubiyetimiz var. Son on altıda Newcastle elemişiz. Çeyrek finalde Sparta Prag elemişiz. Yarı finalde de Atletico Madrid elemişiz ve finaldeyiz. Finalde rakibimiz Toulouse ve Fransa finali var. Bence bizim için çok basit bir rakip denk geldi ve bu kupayı kazanmak istiyoruz. Lyon'a bir Avrupa Kupası kazandırmak hedeflerimizden birisiydi arkadaşlar. Bakalım kazanabilecek miyiz? Valla kendim oynamak istedim. Normalde şu an kolum bozuk olduğu için taktiksel görünümde teknik direktör modunda izliyordum ama bu sefer kazanacağımı hissettim ya. Bir şeyler yapabilirim. Hadi bakalım. Güzel bir hareket. Güzel bir hareket. Verdik pasımızı. Hannibal. Hannibal geçemedi. Çok iyi. Aldık topu. Hannibal'a gönderir miyiz? Gönderdik vallahi. Hannibal önüm bomboş. Hannibal. Hannibal gidiyor. Gidiyor. Gitti. Artık ölecek. Yavaş oldu. Hannibal attı golü. Yorgunluktan geberecekti az daha. Ama golü atmayı başardı. bir sıfır öndeyiz. Bu arada ben bir sıkıntı fark ettim arkadaşlar. Bizim sağ, sol kanatımız yok lan. Malik Fofana nerede oğlum? yetmiş dört overall'lık adamla oynuyoruz. Gitmiş. Neyse. Şu maçı kazanalım. İlk öncelikle şu maçı kazanmaya odaklanalım abi. Ona bakarız. İndirelim hocam. Toulouse var ya, dağıttı kendine.
Toulouse biraz sıkıntıya düştü. Şöyle bir gittik. Oha hocam. Artık sert oynamaya başladı arkadaşlar Toulouse. Ama topu kazanmayı başardık. Oradan Ilenikana, oradan Hannibal. Hannibal verdi pasını Ilenikana'ya. Ilenikana gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya Ilenikana. Ilenikana. İşte bu oğlum. iki sıfır yaptık. Toulouse'u finalde darmaduman ediyoruz. Çok iyi. Çok iyi. Basit rakip gelmesi gerçekten çok iyi arkadaşlar. Milan gelse var ya çok zorlanacaktık. Allah'tan Toulouse Milan'ı elemiş ve bize kupayı hediye etmiş diyebilirim. Gerçi erken konuşmayalım abi. Ne olur ne olmaz. Eyvah. Eyvah eyvah. Tam olarak bundan dolayı erken konuşmayalım diyordum arkadaşlar. Golü yiyorduk vallahi ve Wesley Fofana kaptanımız. Verdik pasımızı. Tiki takalarla çıkalım hocam. Çok iyi. Ernest Nuamah. Verdim pasımı. Ilenikana. Bir şeyler bekliyorum. Yukarıdan birisini koşarken gördüm. Onu görmemiştim ama bu da olur. Nuamah. Bir şeyler yapıyor Nuamah. Tık. Tık tık. Şöyle ver pasını. Ah be. Yeniden söylüyorum. Erken sevinmemek lazım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. FIFA kariyer modu abi bu. Ne olacağı belli olmaz. Gider üç tane gol arda arda atar. Kaybederiz kupayı. Üzülürüz. Gerek yok. Güzel. Hannibal'la yine ataktayız. Hannibal. Attı önüne Hannibal. Hannibal gidiyor. Verdim pasımı. Ilenikana. Ilenikana üç gelmedi be. üç gelmedi. Valentin Barco. Pazara gittin. Pazara gittin. Barco röveşatayı vurdu. Az daha röveşatayı yiyorduk. Uzaklaştırın şu topu. Arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar. Valentin Barco ayakta duramıyorsun. Barco güzel müdahale. Aferin. Artık biraz da zamanın geçmesini bekliyoruz arkadaşlar. Dakika seksen oldu. iki gol hatta üç gol birden atamazlar diye düşünüyorum ama yine de dikkat etmek lazım. Yapalım müdahaleyi, yapamadık. Koş hocam. Kumbedi kovala. Kumbedi kovala. Eyvah Wesley Fofana. Wesley Fofana. Güzel kalecimiz. Altyapıdan çıkarttığımız çocuk be. Gelecek gelecek. Avrupa Kupası müzemize gelecek. Lyon'u toparladık. İkinci ligden geldik lan buralara. İkinci ligden geldik lan buralara. Şu topu uzaklaştırın. Şu topu uzaklaştırın. Güzel. Vur lan ileri doğru. Ilenikana iyi gittik. Ernest Nuamah. Nuamah. Nuamah uzaktan şut. Kaleci kurtardı. Plasesi yokmuş bu çocuğun ya. Dakika doksan. Bitiyor. Bitiyor. Hocam bitir. Hocam uzatma bitir ve maç bitti arkadaşlar. İkinci liglerde süründük ama Avrupa Kupası'nda final oynamayı da beceriyoruz arkadaşlar. Lyon Avrupa Ligi şampiyonu oluyor. Müzemize bir Avrupa Kupası ekledik. Challenge'larımızın birisi tamam, diğeri Fransa Ligi'nde şampiyon olmak. Bugünün ikinci videosunu çekiyorum. Ben normalde yine Fransa Ligi'nden bir takımla video çekmiştim. Video bittikten sonra bu haberi gördüm. Gözüm sulandı şimdiden. Belki de sekiz dokuz saattir şu an F C yirmi beş açık video çekiyorum arkadaşlar. Merak ettiğim bir şey var. Ee, bizim Malik Fofana nereye gitti? Ha gitti. Gider gitmez biz Avrupa Kupası kazandık. O da ayrı konu arkadaşlar. O kendi kaybettiği bir şey de Malik Fofana sol orta saha bizi bırakıp Nottingham Forest'a gitti. Ne sen? doksan bir overall olmuşsun. Tamam kardeşim git.
Peki bize ne kadar para kazandırdın? Onu da söyle. Yerini doldurabilecek miyiz? yüz seksen sekiz milyon kazandırmış. Öyle bir getiririz ki yerini doldururuz ki sen rahat ol. Avrupa Ligi kazandığımız sezonda bireysel performanslara da bakmak istiyorum. En golcü oyuncumuz Eleni Kano otuz beş gol dokuz asist. Ee, orta sahamız on dokuz gol on asist. Noah on dört gol on asist. Hannibal yedi gol iki asist yapmış. Bir gol de finalde attı abi. Güzel performanslar, yeni sezona geçelim. Yeni sezondayız abi. Hem Malik Fofana'nın parası hem de Şampiyonlar Ligi geliri, Avrupa Kupası şampiyonluğu geliri iki yüz kırk bir milyon euromuz var. Ve ben Fransa Ligi'nde şampiyon olmaya kararlıyım arkadaşlar. Hemen Malik Fofana yerine bir sol orta saha getiriyoruz. Divara yerine bir merkez orta saha getiriyoruz. Ve Kumbe de artık gelişmiyor. Bir tane de sağ bek getirmek istiyorum. İlk öncelikle sol orta saha getiriyoruz arkadaşlar. Muhammed Kudus'u almaya çalışacağız. West Ham United'dan onu alabilir miyiz? Alırız. Niye hala West Ham'da onu da bilmiyorum ama kırk dört milyon euro ilk teklifim olacak abi West Ham'a. yirmi sekiz yaşına gelmiş, elli üç milyon euro istiyorlar. Yok hocam, o kadar para vermeyiz. Ee, yeni transfer ücreti teklif et. elli milyon euro desek X tuşu çalış artık, kabul ettiler. Malik Fofana'nın boşluğunu doldurduk. Şimdi bir merkez orta saha getireceğiz. Yüksek overall'lı isimler lazım bize. Fransa Ligi'nde şampiyon olmak istiyoruz. Samuele Ricci'yi almaya çalışacağız. Bournemouth'tan piyasa değeri olan elli yedi milyon euroyu teklif ettim. seksen buçuk istiyorlar. Böyle bir fiyat isteyeceklerini biliyordum. O yüzden ne olur ne olmaz az teklif etmek istedim. yetmiş buçuk teklif edeceğim abi Samuel Ricci için. yetmiş beş buçukta anlaşabiliriz. Orta sahamızın kalitesini de arttırdık. Son olarak bir de sağ bek arkadaşlar. Kumbeli gelişmiyordu. Onun yerine de Conor Bradley'i almaya çalışacağız. O da Brentford'da. Vallahi İngiltere'nin orta sıra takımlarındaki yıldız isimlere çöküyoruz gibi düşünebilirsiniz. kırk dört buçuk teklif ettim. Bizden orta sahamız Divar istiyorlar. Yok hocam sağ ol. O zaman elli milyon euroya kadar çıkartırım teklifimi. altı milyon euro birden arttırdım Conor Bradley için. elli bir buçuk lan bir buçuğun pazarlığını da yapmayın kardeşim. Kabul ediyorum ya. Güzel. Defansa da bir takviye yaptık. Şimdi yeni transferlerimizi yerlerine koyma vakti arkadaşlar. Achue'ye yedek kulübesine gitti. Muhammed Kudus'u buraya yerleştirdik. Divarra aynı şekilde sen buraya gel kardeşim. Orta sahaya Samuel Ricci'yi koyduk. Kumbe de yedek kulübesine geliyorsun. Sağ beke de Conor Bradley'i yerleştirdik. Mükemmel bir takım. Bu takım Avrupa Ligi'ni kazandı ve birkaç eklemeyle de bu takımı biraz daha güçlendirdik. Hedef Fransa Ligi şampiyonluğu. Bakalım başaracak mıyız? Evet, bir başka sezon daha bitti ve Lig birde şampiyon olduk. seksen üç puanla en dipten Lig ikiden geldik. Hem Avrupa Kupası kazandık hem de Fransa Ligi'nde şampiyon yaptık abi Lyon'u. Çok iyi oldu. Bir de Kupada Fransa'da kazansaydık güzel olacaktı arkadaşlar ama maalesef başaramadık. Artık challenge'larımız bitti. Son sezonumuzda kadromuzda bu şekilde arkadaşlar. Yani Rebuild'in başında en yüksek overall futbolcumuz yetmiş beş overall'ıyla sanırım Malik Fofana'ydı. Yanlış hatırlamıyorsam o bile gitti takımdan ama biz yine de bu Lyon'u iyi bir seviyeye çıkarttık arkadaşlar. Altyapıdaki futbolcularımız çok iyiydi. Ee, onun dışında yaptığımız transferler de yerindeydi diye düşünüyorum. Hemen kadro merkezinden bireysel performanslara bakalım. En golcü oyuncu ile Nikana otuz gol iki asist. Page O, altyapıdan çıkarttık bu çocuğu. yirmi iki gol on iki asist. Hannibal on altı gol on iki asist. Noah da on bir gol beş asist yapmış. Muhammed Kudus yeni transferimiz. on gol on bir asist. Dediğim gibi bu bugün çektiğim ikinci videoydu arkadaşlar. Bazı yerlerde konuşamadım. Bazen yanlış kelimelerde telaffuz etmiş olabilirim. Şimdiden kusura bakmayın. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Videoyu buraya kadar izleyip hala abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Bu video sizlerden tam iki bin like bekliyorum. Ve bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu an ekranda çıkan videoya tıklayarak bir başka rebuild videomu izleyebilirsiniz.